Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonlarda arama yönlendirme işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Peki arama yönlendirme işlemi ne işimize yarıyor? Arama yönlendirme işlemi kısaca şu arkadaşlar: siz e, telefonunuzu başka bir numaraya, başka bir telefona yönlendirmiş oluyorsunuz. Biri sizi aradığı zaman sizin telefonunuzu değil de yönlendirmiş olduğunuz telefonu aramış oluyor. Bu işlemin tamamen ücretsiz olduğunu belirtelim. Peki nasıl yapıyoruz? Bunun için ayarları seçiyoruz. Ayarları seçtikten sonra karşımıza gelen sayfadan en alt kısma doğru ilerliyoruz ve karşımıza gelen pencereden telefon sekmesini seçiyoruz. Ardından arama yönlendirme arkadaşlar sekmesini seçiyoruz ve şu şekilde arama yönlendirme penceresi geliyor. Arama yönlendirme penceresinin karşısındaki arkadaşlar butona tıklıyoruz ve burası yeşil hale geliyor. Ardından hemen altındaki yönlendir kısmına dokunuyoruz. Yönlendirmek istediğimiz telefon numarasını buraya yazacağız arkadaşlar. Ben hemen buraya bir telefon numarası yazıyorum. Telefon numarasını yazdıktan sonra arkadaşlar hemen sol üst kısımdaki geri kısmına dokunuyoruz ve yönlendirme işlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu işlemlerden sonra biri sizi aradığı zaman yönlendirmiş olduğunuz telefonu aramış olacak ve aynı zamanda arkadaşlar şunu aşağı doğru çektiğiniz zaman şurada bakın telefon simgesi bulunuyor. Şu şekilde bir ters telefon simgesi bulunuyor. Yanında hemen sağında bir ok işareti var. Bu telefonunuzun yönlendirilmiş olduğu anlamına geliyor. Eğer arama yönlendirme işlemini iptal etmek istiyorsanız arkadaşlar tekrar bu sayfaya gelip arama yönlendirmenin karşısındaki butona dokunmanız yeterli. Böylece arama yönlendirme işlemi tekrar iptal edilmiş olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.